İnsan doğmak insana ilahi bir ihsandır. İnsan doğan kaç kişi ölürken de insandır. Dinde zorlama yoktur, insan hürdür elbette. İster dünyada pişer, isterse âhirette. Allah'tan korkana ölüm yâr gelir. Ölümden korkana dünya dar gelir. Tapular bir nefeslik saltanatın tâcıdır. Unutma ki her insan dünyada kirâcıdır. Ne bir savcı kalırdı, ne bir yargıç, ne yasa. Şu insanoğlu önce kendini yargılasa. İnsanlara aldırma, herkes ne derse desin. Kendini Kur'ân'a sor, Allah katında nesin? Mala mülke, evlada etme bu kadar meyil. Düşün ki bu dünyada sen bile senin değil. Ya Allah'a baş eğer, hiç kimseye eğmezsin. Ya herkese baş eğer, hiçbir şeye değmezsin. Toplumlar âbâd olur, âlimleri âlimse. Toplumlar berbat olur, âlimleri zalimse. Yar olmaz servetinin sana bir tek kuruşu, secde yoksa bekleme kabirde kurtuluşu. Toprak nasıl da eğmiş nice mağrur başları, Fatiha dileniyor şimdi mezar taşları. Kur'an eczanesinde her derde deva vardır. Son kullanma tarihi kıyamete kadardır. Sanma ki önünde seçenekler çok. Ya Kur'an ya hüsran, üçüncüsü yok, üçüncüsü yok, üçüncüsü yok.